Merhaba, ben Oğuz. Bu videoda Asus'un ROG Strix RTX 370 Ti OC modeli ekran kartını kutusundan çıkarıyoruz. Bu kart şu an piyasada bulunan 370 Ti'lar arasında MSI'ın Suprim X modeliyle zirvede bulunuyor. Diğer 370 Ti'lara göre 1000-1500 TL fark bulunan modeller gerçekten kusursuz bir tasarıma sahip. Kutumuzun daha önce açılmadığını gösteren kısmı keserek başlıyorum. Kutu üzerine Strix logosu güzel düşünülmüş. Kutu içeriğinden ekran kartı, şöyle bir cetvel. Şu cetvelin yerine keşke destek tutucu gibi daha işlevsel bir aksesuar koysaydınız daha iyi olurdu. Burada kablo toplayıcı, bir de kutu çıkıyor. Bakalım bu kutunun içerisinde neler var. Şu şekilde bir kart. Yine şu şekilde Asus'un bir aksesuar. Bir takım belgeler ve garanti kağıdı bulunuyor. Kutu içeriği burada sona eriyor. Hazırsanız hemen karta bir göz atalım. Ve karşınızda ROG Strix 370 Ti. Kartın üzerinde 3 tane fan yer almış durumda. Toplamda 2.9 slot işgal ediyor. ROG Strix ekran kartlarında görmeye alıştığımız tasarım hem performans hem de görsel açıdan harika diyebilirim. Yan tarafında boydan boya RGB aydınlatması, arka kısmında ise backplate koruması bulunmakta. Kartın üzerinde bulunan dual BIOS anahtarı performans ve sessiz modda çalışmasına olanak sağlıyor. Kart toplamda 3 adet 8 pin güç kablosu ile çalışıyor. Giriş çıkışlara baktığımızda 3 adet DVI, 2 adet HDMI portu bulunuyor. Son olarak jelatin sökme töreni ile videoyu yavaştan sonlandıralım. Muhtemelen şu kısımlarda da bulunuyor.
Şöyle bir bakalım, sağında solunda kalmasın. Evet, bu videoda sizlerle Asus'un ROG Strix RTX 370 Ti OC modeli ekran kartını kutusundan çıkardık. Republic of Gamers ailesinin son geldiği nokta gerçekten inanılmaz bir boyuta taşınmış. Bakalım bu kartların performansıyla nelere tanıklık edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.